AZE Otomasyon, endüstriyel otomasyon ve ölçme sistemleri konusunda uzmanlaşmış bir firmadır. Kendi yazılım ve görüntü işleme teknolojilerimizle parçaların kalite kontrolünü yapabilen sistemler geliştiriyoruz. Tasarımdan teslimata kadar her aşamada titizlikle çalışarak müşterilerimize özel çözümler sunuyoruz. Amacımız, Türkiye'de lider, uluslararası pazarda da tanınan bir firma olarak kalite kontrol ve ölçme teknolojilerinde fark yaratmak. Müşterilerimize verimliliği artıracak çözümler ve sürekli destek sunarak projelerinin başarıyla tamamlanmasına yardımcı oluyoruz. Görüntü işleme teknolojisiyle çalışan AZEPAS sistemlerimiz tam otomatik ölçme ve ayıklama yaparak parçaların kalite kontrolünü sağlar. Kullanıcı dostu arayüzüyle kolayca yönetilebilir. Projelerinizi anlayarak ihtiyacınıza göre özel çözümler geliştiriyor ve tüm süreci birlikte yönetiyoruz.